Bu videonun sponsoru Hellstore. Açıklamanın en üstündeki kodu ekrandaki yere yazarak ücretsiz altmış sent kazanabilirsin. beş yıldır piyasada olan ve bir milyonu aşkın kullanıcısı olan bu sitenin Coin Flip ve Classic adı altında iki farklı oyun modu var. Şansını denemek isteyenler için link açıklamada.
Yemin ederim yerin ismini unuttum ya. Ha, Graveyard. Graveyard'daki Krax'ı kaybediyoruz. Evet, plant geldi şimdi. Cydrex evdeki oyuncumuz. Hayır, T'ye bıraktık. Evet, o Graveyard'ı güzel bir nade. Bir cana kadar düştü oyuncu. Hmm. Evet, X-Flood. Cydrex'i kaybediyoruz. X-Flood trade'ledi şimdi. Robin X-Flood'u düşürdü. Şimdi dörde iki. Adam avantajı. Cydrex bir flash bıraktı. Güzel bir nade olabilir. O arkalarında patlayacak. Evet. Bir oyuncu kırk dokuz, bir oyuncu bıraktı.
Birazcık hasar bir oyuncu.
Şimdi smoke'lardan çıkacaklar flashlarla. Evet, smoke'lardan çıktılar. Kushner bir kill aldı. Cydrex'i düşürmüşler. Easy bir oyuncuyu teklemiş. Easy bir oyuncuyu yakalamış.
Şimdi
Bu pick için bir flash. Güzel bir flash. Bir oyuncu kör. X-Flood bir oyuncuyu yakaladı. Go T V teşekkür ediyorum bunu bize gösteremediğin için. Evet, bir oyuncu Banana tarafında, bir oyuncu da Dark'ta. Evet, arkadan çıkan da Easy vurdu. Şimdi çözeceğiz. Dediğin. Evet. Kanka sub şey yok ki bende şu an. Aa, alert mi gözüküyor? Event mi gözüküyor? Pardon, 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 pardon. My bad. Oo, round bitmiş bu arada ya. Sesi çok güzeldi ya. W yaptı böyle gitti. Evet, bu arada flash gelecek şimdi Easy'den.
Krax
Hadi Easy. Hadi Easy yaparsın. Evet, gelen flash'la birlikte X-Flood çıktı. Ama arkasını döndü. Flash'ı bekliyordu. Kol attı şimdi. Easy. Iskalar mı ıskalamaz. Ama Kushner.
diğer oyuncunun da
Kushner plantlerken onu vurabilir. Plant'ten sonra vur. Evet, şimdi Cydrex pikleyecek. Cydrex bir oyuncu arkası dönük gördü. Cydrex entry'sini aldı. Şimdi çıkacak oradan. Kushner da diğer taraftan piklemiş. Kushner piklemeye devam ediyor. Nasty Kushner trade dedi. ikiye bir trade bizim için iyidir. Evden gelen A iki var. A iki X-Flood'u yakalayabilir. X-Flood'u da kaybediyoruz. Şimdi üçe üç oldu. Adam avantajını kaybediyoruz. Ama Krax short'ta şimdi Krax. üç oyuncu da Krax'ın üstüne atlayacak. Flash atladı. Krax bombayı düşürdü şimdi. Diğer oyuncuların da pitte olduğunu biliyor artık. Infoyu verdiler. Krax çıktı. Bir oyuncuyu daha düşürdü. Son oyuncu da biliyor Krax. Onu da dink dedi. on sekiz cana kadar düşürdü. Evet, son kill de Easy aldı. yedi bir. Şeydendir. E, yayını kasmıyordur ya. Go T V kasıyordur. Evet, bu arada Easy kill yakaladı ama adam avantajı tamamen onlarda. dörde bir plant alacaklar.
ilk oyuncu
Oyuncuyla şimdi görecek. Easy ilk oyuncuyu yakaladı. Robin tek başına pikledi. Entry'yi alıyoruz.
Onlar şimdi B için smoke'larını hazırladılar. B'ye B execute yapacaklar. C T Smoke ile birlikte Ruin Smoke geldi. Flash'larla birlikte şimdi hızlandıracaklar oyunu. Easy kör. Easy ilk atışını misledi körken. Easy bu arada gelen smoke'tan hitlerle birlikte kırk sekiz cana kadar düştü. Onlar B'ye girdi. Biz Kushner izliyoruz. Niye? Evet. A iki Spike'den gelen kill'lerle birlikte site round bittiğine göre artık oturabilirim ya. Evet, şimdi flash'larla birlikte oynayacaklar. Bu arada A iki X-Blood'ı yakalamış. Krax kör. Krax'ı da kaybediyoruz. Evde Easy var. Evet, Easy'yi de düşür. Evet, Kushner ve Cydrex'ten gelen kill'lerle birlikte şimdi adam avantajı tamamen bize. Kushner smoke'lardan çıktı. Bir oyuncu daha düşürüyor. Son oyuncuları rampa tarafında. A iki, o da banana tarafına girdi. Şimdi koşuyor bıçak, elinde bıçakla. Evet, Kushner koydu cross'unu. A iki Cydrex flash'ı.
Yakaladı.
Cydrex ilk oyuncuyu gördü. Cydrex spray'ini devam ettirdi. Raiko'yu lan yayın bozuk diyen var. Nine devam. Hmm, daha kötü diye. O Kushner arkadaki oyuncuyu vurdu. Sonradan A ikiyi vurdu. Evet, Kushner Raikos'u yakaladı. Şimdi dörde dört. Adam avantajını alırken derken X-Blood da adam avantajını şimdi eşitledi. Evet, X-Blood hala piklemeye devam ediyor. Bir oyuncuyu yirmi dört, bir oyuncu on beş cana kadar düşürdü. Bir oyuncu da kırk iki, kırk yedi canda site'da. Side Krax var. Krax birebir takas bizim işimize yaramaz. Şimdi ikiye bir Cydrex oynayacak. Bakalım buradan retake alabilecek mi? Ve Cydrex bir oyuncu düşürdü. Diğer oyuncu da plant'te olduğunu biliyor. Cydrex hata yapmıyor. Evet. Üf. Evet. Oradan A iki çıktı. Bir kill daha aldı. Pit'te bir oyuncu elli bir cana kadar düştü. Spike. Kushner'a havada güzel bir headshot gönderdi. GoTV'nin sesleri gidiyor artık. Evet, Easy. Spike'ı yakaladı. Şimdi üçe iki adam avantajı Les, Les takımında. Evet, X-Flood bir oyuncuyu dinklemeye başardı. Bir oyuncu sekiz canda şimdi. X-Flood onun üstüne oynayacak ama bir oyuncu da long'da Robin. Easy'yi yakaladı. Şimdi son oyuncumuz X-Flood. X-Flood bir oyuncu yakaladı. X-Flood ikinci oyuncuyu da düşürdü. X-Flood diğer oyuncunun da yerini gördü. elli dört cana kadar düşürdü. Şimdi oradan kaçması lazım artık. Evet, Robin X-Flood'u yakaladı. Reload'da. Evet, Krax A ikiyi yakaladı. Entry'yi buluyoruz. Şimdi bir oyuncu balkonun altında, Kushner onu da yakaladı. Sol oyuncuları site'da. Onun da yerini tahmin ediyoruz. X-Flood'u düşürdü. Krax hemen trail başında.
Şunu da yapacağız. Z'yi
Hem izleyiciler hem abone. E şimdi Cydrex gitti. Raiko'yu yakaladı. Kushner Robin'i düşürdü. Evet, X-Flood şimdi oyuncu görecek. X-Flood'dan mükemmel bir reaksiyon. A ikiyi düşürdü. Üzerine oynayacağız şimdi. Kushner da Spike'ı düşürdü. Evet, diğer oyuncunun da artık yerini biliyoruz. Slash, Slash. Üzerine koşan Cydrex'i de yakaladı. Şimdi iki oyuncuyla birlikte koşacağız. Slash. üç kill aldı. Artık daha fazla. Ama GoTV. Teşekkürler GoTV. Allah razı olsun GoTV.
Evet. Kushner'ı kaybediyoruz. Cydrex ve X-Watt'tan gelen kill'lerle birlikte şimdi B'yi oynayacağız. Cydrex'i de kaybediyoruz. Easy bir oyuncuyu düşürdü. Son oyuncu artık A'dan rotate atan A P S birlikte Dert. Easy onu da koydu, cross'unu vurdu. on altı altı kazanıyoruz.